Vallahi köpekler kudurmuş. Kendi kendisiyle kavga ediyor. Kimse de yok. Ya uyuz olmuş, kuyruğuna bir şey sokuyor. Bir akrep de olabilir ama bir akrep bu kadar uzun sürmez. Yılan ortalıkta görünmüyor. Aha, şimdi yine kalktı. Normal davranmaya başladı. Birazdan yine başlar herhalde.
Diyarbakır merkez Bağcılar Mahallesi Kamışlı Bulvarı'nda bir köpek gece yarısı çöpü karıştırdı. Köpek çöpten çıkanları karıştırırken yere dökülen alkolü yaladı. Daha sonra köpeğin uzun süre havlayarak kuyruğunu ısırmaya çalıştığı anlar bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Yani hayır, görünürde bir şey de yok. Olsa tamam. Çok tuhaf.